Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. <coughs> Bu videoda sizlerle birlikte Run Pro oynayacağız arkadaşlar. Öyleyse hemen oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, map yüklendi. Hop, oo, oo, çok hızlı çıkıyoruz. Oğlum ne kadar hızlı çıkıyoruz lan yukarı. Uuu, hayır ya, aşağıya düştük. Tekrar deneyelim. Şuradan. Hop hop. Hadi bakalım. Bunu yapacağız. Başaracağız. Başaracağız. İşte bu. Lan oğlum ne oldu? Niye zıplayamıyorum oğlum? Ha. Bir dakika. Biraz zıplayalım. Ya hayır ya. Gene aşağı düştük. Hı, ne yapacağız burada? Wow. Ha, biz de öyle zıplayacağız herhalde. Aynen. Lan oğlum. Oo. Allah'tan düşmedik ha. Ha, buraya çıkacaktık. Pardon. Buraya çıkacaktık. Daha yeni fark ettim. Daha yeni fark ettim, orayı görmedim. Bir daha bu oyunu oynamayacağım ama bu ne? Zor bildin. Ya gene düştük işte. Al gene düştük. Ya kazanmalı. Hayır. Kazanacağız. Bu defa kazanacağız. Bitişe doğru gidiyoruz zaten. Oh, oh, oh. Hayır. Hay Allah. Rom kodu nerede yazıyordu ya bu arada? Yani oda kodu. Ulan bu ne? Hop. Hop, çok güzel. Bitişe geldik. Şimdi burası mı var? Bitiyor herhalde. Ha? Nereye gitti o arkadaş?
Hop, işte bu. Geldik. Hop. Buraya da geldik. Hayır ya, hayır hayır hayır. Ya aşağı düştük. <clears throat> Sizin Allah cezanızı versin değil mi? Ben, ben keşke bu oyunu indireceğine Vector'u indirseydim. Vector de oynanacak bir oyun değil ki aslında. Oyundan atıyor adamı. Her neyse, şöyle oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. On... Oğlum. Hadi. Hadi. Hop. Şuraya tırman. Hop. Şuraya da tırmandık. Hop. Şuraya da geldik. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Oh, buraya zıplayacağız. Evet, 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 evet. Oh. Oh. Aşağı düşeceğiz sandım ben de. Şuradan aşağı düşmesek iyidir. Bir şey diyeyim mi size? Bu adam ne çok hızlı gidiyormuş ya. Ya hayır. Of ya. Neyse arkadaşlar, videomuza yavaştan sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları da tıklayarak çok güzel videolar izleyebilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her pazar günü video atacağız. Görüşmek üzere.